Başındaki Alparslan Kuytul bu işin özneleri. Fakat bu tartışmada bir tuhaflık var.
Çok. Bir olsa
Başörtülü bacıma niye cop vurdun tartışması. Şimdi tartışmanın en garabet yanı bu.
çok tuhaf.
Polis şiddeti burada tartışılacaksa tartışılmalıdır. Polisin orantısız bir şekilde güç kullanarak insanların demokratik hak ve özgürlüklerini kullanmasını engelleme tutumu eleştirilmelidir. Cop yiyen, coplanan, dövülen, ister türbanlı, ister türbansız, ister İslamcı, ister cumhuriyetçi, ister Müslüman, ister Hristiyan, ister Sünni, ister Alevi, ister Türk, ister Kürt olsun hiç fark etmez. Böyle bir tartışma yapılamaz. Şimdi ben tartışmanın mantığını anlıyorum hocam. Deniyor ki bir dönem tabii Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın siciline ait bir tartışma bu. Başörtülü bacıma zulüm yapılıyor diye yeri göğü inlettikleri Türkiye'de adeta bunun üzerinden Türkiye'deki muhalefeti, Türkiye'deki demokratik hak ve özgürlükleri bastırdıkları için, Cumhuriyete karşı bunu bir saldırı aracı haline getirdikleri için bugün muhalefet partileri veya bazı işte muhalif çevrelerde bak gördün mü işte başörtülü göstericiye, Adana'da başörtülü kadınlara, türbanlı kadınlara ki onların önemli bir kısmı zaten çarşaflıydı. O da önemli değil. Çarşaflı da olabilir. Önemli olan burada polisin antidemokratik bir müdahale yöntemidir. Tartışılması gereken şey bu. Ha deniyor ki bak sen işte başörtülü bacıma zulüm uygulanıyor diyordun. Şimdi başörtülü bacını senin polislerin dövüyor. Oradaki bir ayrıntı önemli. Cop kullanan biliyorsunuz türbanı poliste, orduda her yerde serbest bıraktılar. Cop kullananlardan bazıları türbanlı polisti. O nedenle bu tartışmayı türban üzerinden, başörtüsü üzerinden yapmak kadar saçma bir tutum olamaz. Polisin bu davranışı ya antidemokratiktir ya değildir. Ya yasalara uygundur ya değildir. Öyle bir hava var ki başörtülü bacım nasıl dövülür? Yahu İstanbul Üniversitesi'nde ikna odaları dedikleri öğrenci bürolarında ya işte başını açarsan eğitimin devam eder. En azından bunu yap diye öğretim üyeleriyle yapılan küçük bir görüşmeyi, kısa bir görüşmeyi işkence diye sundular bu memlekette yıllarca. O yöntem doğrudur, yanlıştır onu tartışmıyorum. Ona gönderme yapılıyor. Bak sen burada copluyorsun diye. Hakikaten onunla karşılaştırıldığı zaman Adana'daki durum bir vahşet boyutuna ulaşabiliyor.
Fakat tartışmanın böyle yapılması kadar saçma bir durum yok. Bu Türkiye'nin geldiği yeri gösteriyor. Yani yeni rejimin, inşa edilmeye çalışılan rejimin bir takım kutsalları, dokunulmazları var. Bu dokunulmazlardan biri de böyle konuyor. O yüzden ben bunun başörtülü kadına ya da türbanlı kadına veya çarşaflı kadına cop gibi bir mantıkla, bir ifadeyle tartışılmasını son derece yanlış, hukuka ve insan hakları anlayışına uygun olmayan bir tutum olarak görüyorum. Bunu öncelikle belirtmiş olayım. Buyurun hocam.
Doğru. Çok haklısınız sevgili Yanardağ. Şimdi ben de doğrusu çok, hatta siz bir gariplik var dediniz. Ben orada şaka karışık keşke bir olsa çok çok gariplik var diye düşündüğüm için <laughs> çok gariplik var diye size şey verdim, destek verdim birden çok gariplik var diye. Şimdi değerli izleyiciler, çok fazla gariplik var ama esası sanıyorum sevgili Yanardağ'ın üzerinde durduğu, vurguladığı şiddet olayı. Şimdi bu iktidar inanılmaz bir şey tabii. O kadar ayrımcılık yaptı ki, her konuda o kadar ayrımcılık yaptı ki. Örneğin tıp konusunda ayrımcılık yapıyor. Kendinden yana olan doktorlar var, kendinden yana olmayan doktorlar var onlara göre. Örneğin işte doktorlarla ilgili meslek kuruluşları eğer meslek ahlakını öne çıkarıyorsa ve iktidarın eylem ve söylemlerini meslek ahlakı açısından eleştiriyorsa kendinden olmayan meslek kuruluşu olarak Türk Tabipleri Birliği'ni mesela kötülüyor. Aynı şey hukukta var, avukatlarda var. Yani baro meslek ahlakını savunarak, sadece ve yalnızca meslek ahlakını savunduğu için iktidarın bazı söylem ve eylemlerine, uygulamalarına karşı çıkıyorsa kendinden yana olan avukatlar var, kendisine karşı olan avukatlar var. O kadar var ki İstanbul ve Ankara gibi çok nüfuslu ve çok avukatın kaydı bulunan kentlerimizde ikinci baroları kurdurdular. Ankara'da kuruldu galiba da İstanbul'da kurulamadı falan gibi bir şeyler. Felaket bir ayrımcılık tabii. Üstelik mesela hukuktaki ayrımcılık davaları etkiler kaygısı ve korkusu var insanlarda ki bu doğru. Yani çünkü iktidarın kendisinin hoşuna gitmeyen kararlar alan mahkemeleri dağıttığı, o mahkeme üyelerini daha alt görevlere tayin ettiği, bulundukları illerin başka yerine, başka yerlerine, illerden başka illere tayin ettikleri filan bilinen bir gerçek. Dolayısıyla siz iktidardan yana olan bir avukatı size savunman olarak tuttuğunuz zaman farklı bir sonuç çıkabilir yargıdan. Yok eğer genel ahlak kurallarına ek olarak meslek kurallarını savunan bir baronun avukatını tuttuğunuzda farklı. Neyse ki İstanbul'da bu yürümedi. Bildiğim kadar ikinci baro kurulamadı. O çok iyi bir şey. Çünkü öbürünün de aleyhine.
Yani o da bir felaket bir şey. Yani ben bile bile ya ben yapmam. Yani ben bir davayı kazanacağım. Ya hoca sen bu davayı kazanmak için şu avukatı tut. Ne bileyim o bu siyasal görüşten veya o iktidardan yana veya o işte bu işleri parayla hallediyor filan diyen ne ben öyle bir insana ben kaderimi veya hukukumu vermem. Yani ipotek etmem. Ona emanet etmem kendi hukukumu. Ben kim iyi hukuktan anlıyorsa, evrensel hukuku kim savunuyorsa ona emanet ederim. Bu benim tabii kişisel tercihim. Herkes benim gibi bakmayabilir. Birçok insan davayı kazanmak uğruna siyaset olarak iktidara yakın bir avukatı veya işte başka yollarla kendisine onu kazandırabilecek veya işte suçluysa suçunu örtbas edecek birisini başka yollarla da olsa tutabilir. Neyse bunlar fakat çok ayıp ve çirkin şeyler. Şimdi beni çok rahatsız eden bir şey, aynen sevgili Yanardağ'da rahatsız eden bir olay. Yahu şiddette, polis şiddetinde ayrımcılık yapıyorlar. Yani eğer polis Boğaziçi Üniversitelerine karşı şiddet uyguluyorsa bu Boğaziçi öğrencilerinin eyleminin, efendim tırnak içinde söylüyorum iktidar iddiası olarak teröristler tarafından istismar edilen bir eylem olduğundan dolayıdır ve haklı görülüyor.
Evet hocam.
Yahut işte Gezi olaylarında gördünüz. Yani bir sürü, yani çok örnek sayabilirim. Gezi'den sayabilirim, başka yerlerden sayabilirim. Yani iktidarın temel hak ve özgürlüklerini eğer rahatsız eden bir şey oluyorsa, bir hareket oluyorsa, bir gösteri, bir hak iddiası oluyorsa oraya şiddeti uyguladığı zaman polisimiz ki evlatlarımız hep aynı evlatlarımız, o zaman o haklı, hiç ona eleştiri falan yok. Ama iktidarın ideolojisine uygun ama uygulamalarını eleştiren, yani iktidarın uygulamalarını tarikat açısından eleştiren, bakın burası çok önemli. Hani bu şey diyor ya <laughs> damadı Şehriyari, bakın burası çok önemli, bakın burası çok önemli. Aynı ideoloji, din istismarı ama iktidarın uygulamalarını eleştiriyor. Ama din istismarıyla eleştiriyor. Ya o zaman o birdenbire bizden tırnak içinde olan, iktidardan yana olan bir tarikatın uygulamaları karşı tepkisi olduğu için o şiddet kınanıyor. Yani şiddette de ayrımcılık yapıldı. Poliste zaten ayrımcılık var. Evlatlarımızın beyinleri yıkanıyor. Bunlar deniyor işte vatan hainidir, komünisttir, PKK'lıdır, teröristtir, bebek katilidir filan. Ya olmayacak şeyler çünkü o çocuklar nasıl öyle hınçla saldırsınlar başka türlü. O bakımdan ben bunu fevkalade sakıncalı görüyorum. İşte devleti, parti devleti veya kişi devleti, yani şahsım devleti haline getirdiği zaman böyle oluyor.
Evet hocam.
Şimdi aç bırakınca herkes bunları görmeye başladı. Aç, Üşüyor, aç, üşüyor ve karanlıkta kalınca halk da seçmen de bunlara dikkat etmeye başladı.
Evet.
Evet, buyurun efendim.